Herkese merhabalar. Bu dersimizde üstel ve logaritma fonksiyonunun tersine bakacağız. Aslında ipuçlarını bundan önceki derslerde verdik. Ne yapacağımız belli. Amacımız x'i yalnız bırakmak, birebir ve örten olan bir fonksiyon oluşup oluşmadığını test etmek. Aslında a üzeri x üstel fonksiyonu zaten birebir ve örtendi. Dolayısıyla tersini bulduğumuzda elde ettiğimiz fonksiyon da birebir ve örten olacak. Yani üstel fonksiyonun tersi logaritmaya. E tabi bu döngüde logaritmanın tersi de üstel fonksiyona denk gelecek. Şimdi burada her zamanki gibi yine e, f üzeri eksi bir e, notasyonunu kullanacağız. A tabanında e, herhangi bir e, tarafta göstereyim. Mesela atıyorum basit bir örnekle bir üstel fonksiyon yazacağım. Şimdi mesela bu fonksiyonun tersini bulmak istiyoruz. Burası neydi? Y idi. üç üzeri x. Ne yapıyorduk? üçün hangi kuvveti y'dir? O zaman üçün hangi kuvveti y'dir? Şimdi burada x yalnız kaldığında artık o bizim yeni e, ordinatımız, sonucumuz tabii artık tersi temsil ediyor. Y ise eskiden ordinat ekseninde dururken şimdi x eksenine geliyor. Artık onun değerlerini verip e, tersten geriye gelerek ordinatları verip x'i bulmaya çalışacağımız için yeni apsisimiz artık eski fonksiyonun tersi alınmamış fonksiyonun apsisi oluyor. Dolayısıyla apsis tarafında duruyor yani. Şimdi gelelim e, burada e, yani daha doğrusu şöyle de bakmak lazım olaya. Amaç be, hani deminki grafikte e, bakarsanız eğer şu e, amaç, yani düzden giderken yaptığımız apsis değerleri tersten geldiğimizde yer değişiyor. Ya burası sonuç, burası apsis oluyor. Dolayısıyla hani o mantığı çok konuştuk. Y yerine x'i yazmanın mantığı oydu. Şimdi dikkat edin, üstel fonksiyonun tersi neye denk geldi? Bir logaritmaya. Peki tam tersine şöyle bir soru sorsaydık. Atıyorum tamamıyla sohbet olsun diye daha sorulara başlamadım. Böyle bir fonksiyonumuz var. X sıfırdan büyük işte vesaire tanımlı oldu bir aralık. E burada bu sefer bu y olacak. Bu iki tabanda x olacak. Çaprazlama yaptığımızda ikinin y'nin kuvveti x olacak. Yani x aslında iki üzeri y. Bakın x yalnız kaldı. Artık bu tersi temsil edecek. Yeni apsisimiz artık y yerine x yazarak iki üzeri x diyebiliriz ifadeye. Bakın ne oldu? Ee, az önce şu ifadenin tersi buraya dönüştü. Aynı mantıkla bu ifadenin tersi buraya dönüştü. Bakın küçük de bir test edelim. Mesela x'e iki verdiğimde iki kime gidiyor? dokuza. O zaman burada dokuz yazdığımda geriye dönerek ikiye gitmeliyim. üçün hangi kuvveti dokuz, iki, gördünüz mü nasıl geriye gitti?
Aynı mantıkla buradan bakalım. Mesela ben buraya dört yazsam ikinin hangi kuvveti dörttür? Karesi. Yani x'e dört verdiğimde cevap iki çıkıyor karesinden dolayı. O zaman sonuçta iki yazdığımda dörde gitmeli. Ben buraya iki yazdığımda bakın beni kime götürüyor? Gene tersten dörde götürüyor. Mantık bu. Ee, daha önce yaptıklarımızın aynısını yapacağız. Şimdi gelelim ekranı biraz sağa alalım ve başlayalım. Ee, yukarıda tabii ki bir aralık verecek. Bütün reel sayıları verebilirsin diyor. E veririm, üçün üstünde bir x var. bir veririm, eksi bir veririm, kök üç veririm, her şeyi veririm. E, cevaplar da böyle çıkacak diyor. Neden böyle diyor biliyor musunuz? Buraya çok takılmaya gerek yok ama yorumu yine önemli. Niye eksi bir ile sonsuz? Çünkü sen bu sayıyı zaten sıfır yapamıyorsun. Bu sayıyı sıfır yapamadığın için sıfıra çok yakın, hani grafiğini hatırlayın, şöyle gidiyordu ya, sıfıra çok yakın değerler alabiliyor. Sıfıra çok yakın bir değerden biri çıkarsanız bile cevap eksi bire e, yakın oluyor. Tabii eksi bir olamıyor. Çünkü burası sıfır olamadığı için. Bundan sonra da artık cevap büyüdüğü için, bu taraf büyüdüğü için sonuç büyüyecek. Eksi birden sonra sonsuza kadar gidecek. Bizim derdimiz bu değildi aslında. Direkt tersini bulmak istiyoruz. Nedir amacımız? Buraya y yazmak. Y eşit üç üzeri x eksi bir. Sen diğer tarafa bir git bakalım. Y artı bir eşit üç üzeri x. Şimdi seninle konuşuyorum. Logaritma üçün hangi kuvveti, x'inci kuvveti y artı bir olmuş. Onu paranteze alıyorum. Y artı bir bir bütün. Peki ne oldu? X yalnız kaldı. Yalnız kaldığında ne diyorduk artık x'e? X'i yalnız bıraktığımızda artık yeni fonksiyonumuzun ordinatı, ama tabii bir ters fonksiyon olduğu için de işaretini yazıyorduk. Artık yeni apsisimiz y. Yani y yerine de tüm ters fonksiyonlarda olduğu gibi x yazıyorduk. İşte fonksiyon tersi. Hocam bir örnek ver. Mesela bir verdiğini düşün. Atıyorum. bir verdiğinde bu fonksiyon üç üzeri bir, üç eksi birden ikiye gitmeyecek mi? Şimdi tam tersinde bak, birde ikiye gidiyorsa tersinde x'e iki verdiğinde bire gitmeli. Yani buraya iki verdiğinde üç tabanında iki artı bir üç yapıyor. üçün hangi kuvveti üçtür? bir. Gördün mü? iki verdim, geri bire gitti. Yani tam tersi bir hamle yapmaya başladı. Dolayısıyla bulduğumuz fonksiyon, yani şu an sarıya boyadığım yer bu fonksiyonun başta verilen üç üzeri x eksi bir fonksiyonun tersi oldu. Şimdi ikinci soruya geçelim. Yine aynı mantıkla amacımız x'i yalnız bırakmak. Bir şekilde x neredeyse onu eninde sonunda çıkaracağız. Tek başına bırakacağız. Eşitliğin diğer tarafında da x olmayacak ama. Tek başına bir x kalacak. Böylelikle y eşittir fx'te y yalnızken x eşittir fy'de x yalnız kalmış olacak. Anlaştık mı? Şimdi gelelim buraya o zaman. Artık burayı irdelemiyorum. Ne olduğunu biliyorsunuz. Şurada bakalım. Bu ne? Bu y. Yani y eşit aslında e üzeri iki x artı üç. Adım adım artı üç yukarıda değilmiş. Aşağıdaymış.
Sen artı üç bu tarafa bir gel bakalım. Amacımız adım adım x'i yalnız bırakmak. Şimdi bu pozisyondayken bununla konuşalım. Logaritma e'nin hangi kuvveti, iki x'inci kuvveti y eksi üçtür. Doğru mu? Doğru. Artık olay buraya döndü. Değil mi? Sonuçta ne yapıyorum ben? E üzeri iki x, y eksi üç öyle. Her tarafı bir de ikiye bölersem ikiler de gider. Sonuç olarak x yalnız kalır. Nedir? Logaritma e tabanında y eksi üç bölü iki, tabi buna bir müdahale edeceğiz. Y yalnız kaldı. X yalnız kaldı pardon. X yalnız kaldığında o artık fonksiyonun tersini, yani f terste x'i temsil ediyor. Y gördüğüm yere tabi e tabanı neydi? E tabanı ln değil mi? Logaritmik natürel. Ona da ln yazayım. İçeride de y gördüğüm yere artık yeni apsis olduğunu söyleyeyim. Cevap da şu an çerçeveye aldığım olsun. Yani bu fonksiyonun tersi şu an maviye boyadığım yerdir. Hocam yine bir örnek verin. Mesela x'e bir verdiğini düşün. Bak bir verirsen e üzeri iki artı üç oluyor. E üzeri iki artı üç. Şimdi tersten bunu verirsen buraya gideceğim. X yerine ne yazayım? E kare artı üç. Yanında ne var? Eksi üç. Önünde ln bölü iki. Bunlar gitti. Ne kaldı? Ln e kare bölü iki oldu. Doğru mu? Bunun cevabının ne olması lazım? Bir şey olması lazım. Biz bir olduğunu iddia ediyoruz. A olduğunu iddia edelim. Bunu oraya çarpı atalım. Ln e kare eşit iki a. Aşağıda kim var? E var. E'nin iki a'nıncı kuvveti e kare dediğimizde iki a ikiden a'mız gerçekten bir oldu. Zaten geriye dönüp bir yapmalıydı. Yani fonksiyon tersini bulurken amacımız x'i yalnız bırakmak. Operasyon ne? üç üzeri x eşittir y ise logaritma üçün hangi kuvveti y'dir? X yalnız kaldı. Bu ters oldu, bu x oldu. Bu kadar. Hamlemiz bu. Şimdi gelelim üçüncü soruda iyice bir oturtalım. Zor bir şey yok. Tabi sayısal örnekler verilirse normal fonksiyon dersinde olduğu gibi tersini bulmamıza da gerek kalmaz. Direkt sayılarla işleme dalarız. Şimdi tersini istiyor. Sen nesin kardeşim? Y'sin. üç artı logaritma iki tabanında x. üç diğer tarafa git. Gel bakayım sen. Y eksi üç eşit logaritma iki tabanında x. Bakın ikinin bu kuvveti buna eşit değil mi? Evet, x'i yalnız bırakacağım. O zaman logaritma, bakın ne logaritması? ikinin, ikinin değil mi buradan? ikinin y eksi üçüncü kuvveti kime eşit? X'e bakın. Görüyor musunuz? Evet, x'e. Yalnız kaldı mı? Kaldı. O zaman sen artık terssin. Sen de x. Demek ki logaritmanın tersi de üstten çıkıyormuş. iki üzeri x eksi üç. Olay anlaşılmıştır bence. Gelin bir örnek daha yapalım. İyice hani yani arkta yaptığımızın aynısı, normal fonksiyonlarda yapılan işlemin aynısı. Yine bir tanım aralığı vermiş. Hocam niye burada böyle demiş? İçerisi pozitif olacak ya.
Eksi üç ile sonsuz aralığında ancak değerler burayı pozitif yapar. Çünkü x artı üç sıfırdan büyük. O onun sorunu. Tanımsız bir şey verirse zaten olmaz. Peki şimdi gelelim buraya, tersini istiyoruz. Buraya y diyelim yine. Buna y dedim. Logaritma x artı üç eksi iki diyorum. Adım adım önce bunu diğer tarafa atıyorum. Y artı iki kime eşit? Logaritma x artı üç oldu. Doğru mu? Şimdi burada ne var? Yazılmadığına göre, log da yazdığına göre on var. onun bu kuvveti on üzeri y artı ikinin ne olması lazım? X artı üç. Amaç neydi? X'i yalnız bırakmak. Sen de git. O zaman on üzeri y artı iki eksi üç eşit x oldu mu? Oldu hocam. E şimdi ne olacak hocam? Şimdi şu olacak bakın. Artık x gördüğüm yere y'nin tersi yazacağım. Y gördüğüm yere x yazacağım. Aşağıda da eksi üç. on üzeri x artı iki eksi üç. Bu fonksiyonun tersi. Şu an sarıya boyadığım yer fonksiyonumuzun tersi oldu. Gelelim beşinci sorumuza. Aynı mantıkla devam ediyorum. Şöyle ekranı sola alıp bir de silersem hiç sıkıntı kalmayacak. Evet, buradayız. Ne diyorsun? Tersini istiyorsun. Tamam, hazırız. Yine buraya y diyorum. Y eşit iki eksi ln üç x. Şimdi adım adım gidelim. Sen bir buraya eksi git. Y eksi iki eşit eksi ln üç x. İki tarafı eksiyle de çarpayım. Şu eksi bu artı bu artı olsun. İki tarafı da eksiyle çarptım. Çünkü burayı yalnız bırakırken son hamlem önemli. Şimdi geliyorum, aşağıda ne yazıyor? Burada e yazıyor. E'nin şu kuvveti eşit parantez içi çaprazlama. Bunu sürekli yapacağız. Evet, E'nin hangi kuvveti? Eksi y artı ikinci kuvveti kime eşit? üç x'e. Her tarafı da bir güzel üçe bölelim. Amacımız x'i yalnız bırakmak. O halde x buradan ne çıktı? E üzeri eksi y artı iki demek iki eksi y demek değil mi? Bölü üç. Ne yapacağız hocam? Şuna ters diyeceğiz. Y gördüğüm yere de x yazarsam verilen fonksiyonun tersi yani f ters x işte buna eşit oldu. Evet, mantığımız bu. Böyle hareket edeceğiz. Şimdi aşağıdaki soruya dikkat edin. Bir sayısal örnek vermiş. Sayısal örnekte mantığımız biraz daha basite indirgenebilir. Yani tersini bulmamız da e, gerekmeyebilir. Şimdi demek istediğimi anlatayım. Benden G üç istemiyor mu? Bu ne demek? G'nin içinde fx demek, değil mi? Kime eşit? yirmi beş x'e. Eğer ki şu sarı yer, şu sarı yer üç olursa, şurası eğer üç olursa ne olacak f'in içi? G üç olacak. Aradığımı bulacağım. O zaman fx'i üç yapan değer, hani değil mi? Fx'in üç olması lazım mantık olarak, böyle değil mi? Hatta isterseniz bakın adım adım şöyle de yapabiliriz. Deriz ki kardeşim hiç böyle uğraşmayalım. Ee, böyle uğraşmayalım. Hani böyle de götürürdüm de. Böyle uğraşmayalım. Daha basit bir şey anlatayım size. Bakın buradaki komutlara bir bakın. Ters fonksiyon işlediğimde bunlarla ilgili ayrıntılı örnekler yapacağım, merak etmeyin. Bu ne demek? G'nin içine fx'i yaz demek değil mi? Sayısal örneğe de şimdilik girmeyelim. Fx belli mi? Belli bu. O zaman G'nin içine logaritma beş tabanında x yazmayacak mıyım? Bu değil mi kardeşim? Az önce de bunu yapacaktım zaten.
Ya bunun içine fx yazdım. Gofx bu demek. Peki ben ne istiyorum? İçerisi üç olsun istiyorum. O zaman içeriği üç yapan x değerini burada yerine koysam cevap çıkacak. Yani şu ifade ne zaman üç olur? Evet. beşin kübü x, x eşit beşin kübü oldu. X yerine bunu yazmam gerekiyorsa bu x yerine de onu yazacağım. Çünkü x yerine bunu yazdığımda zaten burası üçe dönecek. Cevaba geçeceğim. O zaman yirmi beş çarpı beşin kübü demeliyim. E bu da beşin karesi. Çarpı beşin kübü, üstler toplandı. Cevap ne oldu? beş üzeri beş oldu. Bu, bunu üretmek kolay çünkü zaten fx yukarıda duruyor. Alıp onu içine yazsan burada iş bitecekmiş. Gelelim alttaki son sorumuza. Ters fonksiyon için ayrıca bir video olsun istedim. Ee, önemli bir konu. Bakın şimdi burada yine aynı mantık. Şimdi f'in tersinde iki a diyor. Ne demek bu? Onu bulup, bakın dikkat edin. Şunu bulup yerine koyduğumuzda cevap bu olacakmış. Hmm, f'in tersinde iki a. Bunu, bunu nasıl bulabiliriz? Bir kere bunun tersini bulmak kolay. Cevabı hani şöyle de diyenler olabilir. Hocam f'in tersinde iki a'ya b diyelim. Ters çevir. F B iki a değil mi? Terste eğer iki a b'ye gidiyorsa düzde b'ye iki a. Ben şu soruda onu kullanmayacağım. Çünkü bunun tersini bulmak zaten benim için kolay. Şuna y desem logaritma üç tabanda x olur. üçün y'ninci kuvveti eşit x olur değil mi? E zaten yalnız kaldı bakın tersi. Buna da x yazarsam buymuş. Aslında bu fonksiyonun tersi f terste x buymuş. Bakın dikkat edin. Nasıl bir kalemle boyadıysam. Evet şu burası. Ne istiyor? Tersinde iki a yazacağım. Yazayım. F'in tersinde iki a'yı yazıyorum. üç üzeri iki a çıktı. Şimdi onu alıyorum G'nin içine yazıyorum. Yani bunu alıp G'nin içine yazacağım. Yani logaritma beş tabanında x gördüğüm yere üç üzeri iki a yazacağım. Doğru mu? Doğru. Kime eşit olacak o da? Vermiş. Log yirmi beş tabanında yirmi yedi. Tabi logaritmayı biraz önden bitirenler şu kuvvetin aşağıya çarpı indiğini, bunu üçün kübü, bunu beşin karesi yazdığımızı aşağı ineceğini bilirler. Ama biz henüz bilmiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Bu ifadeyi arıyoruz ya, bu ifade, bu eşitlikte a'yı arıyoruz ya. Bu ifadelerin cevabı b çıkmış olsun. Şimdi sadece şu eşitliğe bir bakın. Ne oldu? beş üzeri b, şuraya yazayım. beş üzeri b kime eşit? üç üzeri iki a'ya. Değil mi? Bakın beş üzeri b üç üzeri iki a'ya. Peki şu eşitliğe bir bakın. Buradan ne çıkaracağız? yirmi beş üzeri b e o kime eşit? yirmi yediye. Şimdi dikkat ederseniz burada bu B, yirmi beş üzeri b bunun karesi. Bu ifadenin karesi buna eşit. Yani şunu söylemek istiyorum. Aslında yirmi beş üzeri b demek.
beşin karesinin B'nin şu ifadeye bakın. B'nin kuvveti demek değil mi? Yer değiştirin. beş üzeri B'nin karesi demek değil mi? Evet. beş üzeri B gördüğünüz yere ne yazabilirsiniz? üç üzeri iki A. Demek ki hiç logaritma kuralı bilmeseniz de bu tarz sorular rahatlıkla çözülebilirmiş. Kuvvetin kuvvetine dört A. yirmi yedi ne? üçün kübü. Tabanlar aynı, üstler eşit olacak. Yani dört A eşit üç oldu. Her tarafı dörde bölersem doğru cevabımızın üç bölü dört olduğunu görürüz. İyi bir soruydu tam sınav ayarında bence. Yani yapmamız gereken şey neydi? Kısaca bir özetleyeyim. Aslında f tersi buldum. F tersi şuradan bulunca iki A yazdım. Çıkan cevabı G'nin içine koyup buraya eşitledim. En son burada da bir B'ye eşitlemek zorunda kaldım. B'ye eşitlemek zorunda değiliz. Orası size zor geldiyse en son yaptığım o B eşitliğine gerek kalmayacak. Çünkü logaritmanın özelliklerini öğrendikçe kendi içinde zaten kavrulacak konu. Kendisi o kuvvetleri aşağı indirip bir şekilde az önce aradığımız A'yı zaten bize verecekti. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.